Evet, Eskişehir'de e, aşağı yukarı e, e, uzun e, saatlerdir dolaşıyorum. Bütün yurttaşlarımın göstermiş olduğu ilgiye çok teşekkür ediyorum. Ben Eskişehir'e oy almaya değil, gönülleri almaya geldim. Yurttaşlarımın dertlerine derman olmaya geldim. Türkiye Değişim Partisi olarak kötülemek için, karalamak için dolaşmıyoruz. Dertlere derman olmak için dolaşıyoruz. Özellikle Alparslanlar da bizim, Fatih Sultan Mehmetler de bizim, Mustafa Kemal Atatürkler de bizim demek için dolaşıyoruz. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında bin dokuz yüz yirmi üç yılının Cumhuriyet yılı olarak ilan edilmesini arzu ediyoruz. Cumhuriyeti ve demokrasiyi seviyoruz. Ve hep birlikte diyelim ki yaşasın Cumhuriyet, yaşasın demokrasi, sağ olasın Mustafa Kemal Atatürk. Bugün elli tane İslam ülkesi var. elli İslam ülkesi içerisinde bu toplantıları yapabiliyorsak, bu sohbetleri yapabiliyorsak bunu Cumhuriyet kararına borçluyuz. Senin cumhuriyetin benim cumhuriyetim olmaz. Cumhuriyet hepimizin cumhuriyetidir. Cumhuriyet demokrasidir. Cumhuriyet barıştır. Cumhuriyet özgürlüktür. Cumhuriyet inançlara saygılı laikliktir. Cumhuriyet bayrağımızdır. Cumhuriyet toprağımızdır ve Cumhuriyet bizim ulusal birliğimizdir. O nedenle Cumhuriyet'in yüzüncü yılını bütün siyasi partiler el ele, kol kola ve omuz omuza hep birlikte mutlaka kutlamalıyız. Eskişehir'de bir eksikliği hissediyorum. Eskişehir'deki bütün siyasi partileri, bütün sivil toplum kuruluşlarını Eskişehirspor'u tekrar şahlandırmaya, S S S, K K K, eski eski S demeye davet ediyorum. Gençtim, çocukluğum vardı. O zaman Eskişehir İstanbul'a geldiği zaman Ali Sami Yen Stadı'na Galatasaray'la oynamaya bir tribün Eskişehirli taraftarlar tarafından dolardı. Ve o dönemki önemli bir amigo vardı. Amigo Orhan tribüne çıktığı zaman o kırmızı şimşekler çakardı ve muazzam bir noktada olurdu. Bazı şehirler var ki o şehirlerin tanıtımı o takımlarla da eşdeğerdir. Eskişehirspor da Eskişehir'in tanıtımına, Eskişehir'in gelişmesine son derece önemli katkıda bulunan bir takımımızdı. Eskişehirspor'un tekrar eski günleri yaşamasını son derece arzu ediyoruz. Özellikle NATO konusundaki gelişmeleri dikkatle ve kaygıyla izliyorum. NATO şu anda Amerika'nın aparatı olmuş durumdadır. NATO orantısız bir şekilde komşumuz Yunanistan'da silahlanmaktadır. NATO'nun orantısız bir şekilde silahlanmasını kesinlikle doğru bulmuyorum. NATO objektif olmaktan çıkmış ve Amerika'nın bir aparatı haline gelmiştir. Dünyanın neresinde bir savaş varsa bilesiniz ki o savaşın arkasında Amerika vardır. NATO'yu Amerika'nın uydusu olmaktan çıkmaya davet ediyorum.
Efendim biliyorsunuz önümüzdeki günlerde dördüncü bir ittifak kurulacak. Memleket Partisi, Demokratik Sol Parti, Zafer Partisi gibi partiler görüşüyorlar. Sizinle bir iletişime geçtiler mi? Herhangi bir ittifakta?
Kendilerine, kendilerine başarılar diliyorum. Biz ona benzer oluşumların içerisini dikkatle bakar ve dikkatle izleriz. Biz bayrağımıza bağlı olan, toprağımıza bağlı olan, ulusal birliğimizden ayrılmayan, fabrikada üretim, tarlada üretim, kamuda dürüst yönetim diyen Cumhuriyet'in değerlerini geliştirip güçlendiren bir noktada olacağız. Türkiye Değişim Partisi olarak bizim rütbe heyecanımız yok. Memleketimize, bayrağımıza ve toprağımıza hizmet heyecanımız var.
Efendim son sorum da şu olsun. on dört Mayıs'ta seçim var biliyorsunuz. Ee, Türkiye Değişim Partisi'nin oy hedefi nedir? yüzde yedilik baraj problemini yaşar mı?
Türkiye Değişim Partisi şu anda yeni kurulan partiler içerisinde son derece gelişen bir parti. Yeni kurulan partiler içerisinde iki parti istikrarlı bir şekilde gelişiyor. Bir tanesi Yeniden Refah Partisi, bir tanesi Türkiye Değişim Partisi. Göreceksiniz ki Türkiye Değişim Partisi ayrıştıran bir parti değil, bütünleştiren bir parti. Türkiye Değişim Partisi makam mevki uğrunda koşan bir parti değil. Çünkü benim rütbe heyecanım yok. Biz o rütbemizi Türkiye'nin en genç milletvekili olarak aldık. Başkanlık divanı üyesi olarak aldık. Kanunlarda, kararlarda, soru önergesinde, meclis araştırmasında, Plan Bütçe Komisyonu'nda, Adalet Komisyonu'nda, İçişleri Komisyonu'nda defalarca çalışmalar yaptım. Türkiye Değişim Partisi'nin amacı bayrağımızı ve toprağımızı en iyi, en iyi noktaya taşımak ve ülkemizin bölünmez bütünlüğünü en güzel şekilde sağlamaktır. Türkiye Değişim Partisi ülkesinin yararına olan çalışmalarda mutlaka olacaktır. Ama seçimler bittikten sonra göreceksiniz ki Türkiye Değişim Partisi ülkenin yönetiminde etkili ve yetkili mutlaka bir yerde olacak. Türkiye Değişim Partisi Rabbim yazdıysa, yurttaşlarım takdir ederse er geç iktidar olacaktır. Ama inanın ki evlat çok geç değil. Bu röportajı saklayın ve bu röportajı alarak inşallah Başbakanlığa gelin. Abiniz olarak da ben sizi karşılayayım. Ve şunu bilesiniz ki belediye başkanlığım döneminde yüzde yetmişe yakın oy aldım. Nasıl oy aldım? Hiçbir ayrım yapmadım. Genel seçim tercihleri farklıydı. Yerel seçim tercihleri son derece farklıydı. Ben bana gelen vatandaşa hangi siyasi partiye oy verdin diye sormam. Toprağımıza bağlıysa, bayrağımıza bağlıysa, inançlarımıza Bismillah diyerek saygı gösteriyorsa din farkı, dil farkı, ırk farkı, kültür farkı, mezhep farkı gözetmem. Çünkü benim felsefem incinsen de incitme, düşmanınızın insan olduğunu unutmayın. Size ağır gelen sözü başkasına söylemeyin.